Yukarıda verilenlerden kaç tanesi maddenin sıvı halinin özellikleri arasında yer alır? Bakacak olursak sıvı halimize akışkandır demiş. Akışkanlık kazanabilmesi için maddenin öteleme hareketi yapması lazım. Sıvıyı inceleyecek olursak öteleme hareketini yaptığını bileceğiz. Dolayısıyla akışkandır olacak. Belirli bir şekli yoktur demiş. Bu ifademiz doğru olacaktır. Konuldukları kabın temas ettiği yüzeyinin şeklini alacaktır. Yani bir pet şişe şöyle hayal edecek olursak, üstü şöyle kapalı olsun. Suyu buraya kadar doldurursak sadece temas ettiği yüzeyinin şeklini alacaktır. Dolayısıyla belirli bir şekli yoktur ifadesi doğrudur. Belirli bir hacmi yoktur cümlesi yanlış olacaktır. Konulduğu kabın artık ne kadarlık bir hacmi varsa onun hacmine sahip olacaktır. Yani madde denilen ifade yer kaplayacaktır diyebiliriz. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Tanecikleri titreşim ve öteleme hareketi yapar. Bu noktada dikkat etmemiz gereken kural, titreşim hareketi madde varsa her madde için titreşim hareketi de vardır diyebiliriz. Dolayısıyla katı sıvı gaz tanecikleri arasında titreşim hareketi olacaktır. Öteleme akışkanlık kazandırdığı için sıvılarda öteler, yani bu hareketi yapar diyeceğiz. Tanecikleri belirli bir düzene göre istiflenmiştir. İstiflenme cümlesi katılara aittir. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış olacaktır. Kaç tanesi doğru dediği için bir, iki, üç tanesi doğru gelecek. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirence viskozite denir. Tersini ise akıcılık adı verilir. Bu bilgiye göre yargılardan hangileri doğrudur? Bal ve zeytinyağı suya göre daha viskozdur demiş. İfadeleri yazacak olursak bir kavanozdan dökmek istediğimizde balın akmayacağını ya da yavaş akacağını biliyoruz. Dolayısıyla öncelikle bir viskozite değerlendirmesi yapalım. Baktığımızda bal akmak istemeyecektir. Devamında zeytinyağı suya göre daha yavaş akacaktır. Yani bunlarda en akıcı su olacaktır. Şöyle gösterelim. Zeytinyağımız olsun. Devamında da viskozite değeri olarak su diyeceğiz. Peki akıcılık neydi? Bunun tam tersine deniyordu. Dolayısıyla akıcılık sıralaması yaptığımızda ise şöyle yazalım. Su en akıcı, devamında zeytinyağı, en akmak istemeyen de yani viskoz bal gelecektir. Tam tersi çıkacak yani. Bal ve zeytinyağı suya göre daha viskozdur demiş. Baktığımız zaman bal ve zeytinyağı suya göre daha viskoz, bu ifademiz doğru. Suyun akıcılığı baldan daha yüksektir. Akıcılık değerine baktığımızda suyun akıcılığı zeytinyağından da yüksek olacaktır. Balın akmaya karşı gösterdiği direnç viskoziteydi. Sudan daha fazladır. Evet, bal akmak istemeyecektir. İçlerine en akıcı su olacak demiştik. Cevabımız bir iki üç Edirne gelecektir. Yukarıda oda sıcaklığında özdeş üç deney tüpünde aynı hacimde bal, su, zeytinyağı vardır. Bu tüplerin en altına pipet yardımıyla hava üflenerek kabarcık oluşturulması sağlanıyor. Oluşan bu kabarcıkların yüzeye çıkma süreleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir?
Parantez içinde oda sıcaklığında viskozitelerin sıralaması bal büyüktür zeytinyağı su şeklindedir denilmiş. Viskozite demek sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirençti. Dolayısıyla en akmak istemeyen bal olacaktır. Viskozite ile akıcılık tam tersi olduğu için bal akmak istemiyorsa dolayısıyla akıcılık değerini incelediğimizde viskozite olarak en düşük olan su en akıcı olacaktır. Bu ifadelerde arkadaşlar tersini hemen şöyle bir yazalım. Akıcılık değerlendirmesi yapacak olursak su akıcı olacak. Devamında zeytinyağı ve bal gelecek, hemen yazalım. İfadeyi değerlendirecek olursak akıcı olan bir maddenin hemen hızlı bir şekilde akıp yukarı doğru gelmesi lazım. Yani süre olarak da ters bir orantı olacak. İfadeye baktığımızda bir madde ne kadar akıcıysa zaman o kadar kısa olur. Çünkü çok hızlı yukarıya doğru aktığını gösterir. Dolayısıyla akıcılıkla zaman ters orantılı. Akıcılıkla viskozite de ters orantılıydı. Şunu düşünebiliriz aslında. Viskozite ile şöyle yazalım. Zaman doğru orantılı da diyebiliriz. Tam tersini yazarsak yani bal zeytinyağı devamında su gelecektir. Viskozite ile zaman doğru orantılı olduğu için en büyük bal, devamında zeytinyağı, sonrasında da su gelecektir. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Sistematik adı asetil salisilik asit olan aspirin kanın pıhtılaşmasını engelleyerek az dozaj ve uzun vadede felçlerden koruyucu bir etkiye sahiptir. Fakat gereksiz aspirin kullanımı kanın akışkanlığını fazla arttıracağından yaralanmalarda kanın pıhtılaşmasını engelleyerek yani kanın kurumasını engelliyor ve ciddi problemlere yer açıyor. Aspirin kullanan bir insanın kanı için yargılardan hangileri doğrudur? Aynı zamanda aspirin kullanılan kişilerde arkadaşlar damar genişlemesi yapar, kalp krizi de biraz azalmış olur. Onu da belirtelim. Viskozitesi düşüktür denilmiş. Yapıyı inceleyecek olursak viskozite sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirençti. Viskozitenin tam tersi yani viskozitenin düşük olması akmak isteyişidir. Kanın akışkanlığını arttıracağından demek ki viskozitesi düşük olacak. Tanecikler arası çekim kuvveti azdır demiş. Evet, tanecikler birbirlerini tutarsa zaten akmak istemez. Bu ifademiz akıcı olduğu için demek ki birbirlerini tutamayacaklar. Devamında ise hızlı pıhtılaşır demiş. İfadeye bakacak olursak kanın pıhtılaşmasını engelliyorlar. Eğer bu pıhtılaşabilseydi tanecikler birbirlerini tutup orada kuruması sağlanacaktı. Hızlı aktıkları için kan durmuyor ve pıhtılaşma engelleniyor. Dolayısıyla hızlı pıhtılaşır olması için viskoz olması gerekecekti. Bu ifademiz yanlış. Cevabımız bir iki. Bursa gelecek. Yukarıdaki grafikte üç farklı sıvının aynı sıcaklıkta viskozite değerleri verilmiştir. Bu grafiğe göre yargılardan hangisine ulaşılabilir? Yapıyı inceleyecek olursak viskozite öncelikle sıvının akmaya karşı gösterdiği dirençti. Dolayısıyla viskozite değeri yüksek olan akmak istemeyecektir. Glikole bakacak olursak on altı nokta bir ile en viskoz ifadeye sahip.
Dolayısıyla akıcılıkla ters bir orantısı ortaya çıkacaktır. bir. Farklı sıvıların viskozite değerleri farklıdır. Yapıyı inceleyecek olursak suyun sıfır virgül seksen dokuz, burada bir virgül elli iki, on altı virgül bir olarak verilmiş. Her sıvıda farklı bir değere sahip. Tanecikler arası çekim kuvveti en az olan glikoldür denilmiş. Yapıyı inceleyecek olursak tanecikler birbirlerini sıkı sıkıya tutarsa, yani kuvvetli bir şekilde tuttuğunda tanecikler birbirlerinin akmasını istemeyecektir. Yani biz bu ifadeye viskozdur diyeceğiz. Dolayısıyla glikolün viskozite değeri çok yüksek olduğu için tanecikler birbirlerini sıkı sıkıya tutacaktır. Yani en viskozite olan buysa en az tutması olmayacaktır. En çok birbirini tutan tanecik olacaktır. Bu ifademiz yanlış. Civanın akıcılığı sudan azdır. Şimdi akıcılıkla ters bir orantı vardı. Öncelikle viskozitesine bakalım. Civanın viskozitesini şöyle yazacak olursak civa büyüktür su olacak. Tam tersi oluyordu akıcılık. Akıcılığı yazarsak o zaman ne olacak? Su akıcıdır civadan diyeceğiz. İfadeye bakacak olursak civanın akıcılığı sudan azdır. Evet, civanın akıcılığı sudan az. Bu ifademiz doğru geldi. bir üç doğru çıktı. Cevabımız Ceyhan geldi. Viskozite sıvı taneciklerinin kolay hareket edebilme kabiliyetiyle ilgilidir. Bir sıvının viskozitesini doğrudan tahmin etmek oldukça zordur. Çünkü sıvıların viskozitesine bazı faktörler etki eder. Yukarıdakilerden hangileri sıvıların viskozitesine etki eden özelliklerdir? bir. Tanecikler arası etkileşim. Tanecikler birbirlerini sıkı sıkı tutarsa akmasını istemeyecektir. Dolayısıyla viskozite sıvıların akmaya karşı gösterdiği direnç ise direnç çok yüksek çıkacaktır. Yani tanecikler arası etkileşimi yüksek olan çok fazla viskozdur diyebiliriz. Sıvıların cinsine bağlıdır. Örneğin balla suyu kıyaslayacak olursak bal akmak istemiyor kavanozdan döktüğümüzde. Demek ki çok fazla viskoz olacak, bu ifademizde olması gerekiyor. Sıcaklığa bakacak olursak balı birazcık peteğin üstüne koyduğumuz zaman sıcaklıktan dolayı akıcılığı artacaktır. Yani o katılığı sıvılaşacaktır. Dolayısıyla sıcaklığı arttırırsanız viskozite değeriniz düşer, maddeniz akıcılık kazanır. Dolayısıyla sıcaklıkla da bir orantı kurulabilir. bir iki üç Edirne gelecektir. Moleküller arası çekim kuvvetleri büyük olan sıvıların viskoziteleri küçük olan sıvıların viskozitelerinden büyüktür denilmiş. Yapıyı incelediğimizde molekülünüz ne kadar büyük olursa sağa sola takılma ihtimali artar ve viskozite sıvının akmaya karşı gösterdiği direnç olduğundan sıvı takılırsa akamayacak diye de düşünebiliriz. Yani molekülü biraz büyük seçersek o sıvı akamaz seçeneğini işaretleyeceğiz. Molekülün aslında burada büyük olması biraz daha küçük, bunun daha küçük olması sanki seçeneği gösteriyor gibi ama işlemlerimize başlayalım.
Yukarıdaki sıvıların viskozitelerinin büyükten küçüğe doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yapıları tekrar inceleyecek olursak moleküller arası çekim kuvvetlerini aslında biz şöyle de biliyoruz. Dipol dipol etkileşimleri, iyon dipol etkileşimleri, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri veya hidrojen bağları moleküller arasında çıkan etkileşimlerdi. Aslında sormak istediği yer burası. Biz sadece kolay olsun diye direkt boyutuna göre kıyaslama yapıyoruz. İşleme başlayacak olursak C C L dört dediğimiz yapıyı incelediğimizde arkadaşlar tam bir burada apolar yapıyı görüyoruz. Dolayısıyla apolar moleküller arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi olacaktır. Biz buna kısaca London diyeceğiz. London etkileşimleri kötülerin kötüsü, zayıfların zayıfıdır. Dolayısıyla içerisinde en viskozite değeri düşük olan London etkileşimi C C L dört olacaktır. C dört H dokuza bakacak olursak arkadaşlar hızlıca yazalım, onu da şöyle gösterelim. dört tane karbonumuz var. Kenarlardan hidrojenlerini buralara hidrojen takacağız. Son olarak da şurada bir O H'ı görüyorum. İncelediğim zaman hidrojenin fon grubu elementlerinden biriyle etkileşimini gördüm. Burada bir hidrojen bağı var. Hidrojen bağı demek şu demekti. Zayıfların en güçlüsü demekti. Dolayısıyla bu ifademiz şu an içlerinde en güçlü geliyor. Devam edecek olursak C H iki C H iki dediği için iki tane C'yi birbirine bağlayacağım. H ikilerini belirteceğim. Sol tarafta bir O H bağını çizeceğim. Sağ tarafta da bir O H bağını belirteceğim. Yapıyı incelediğimde bu sefer iki tane H O yani hidrojen bağını görüyorum. Dolayısıyla iki hidrojen bağı tabii ki bir tane hidrojen bağından daha fazla birbirini tutacaktır. Daha fazla etkileyecektir. Dolayısıyla daha fazla da viskoz olacaktır diyeceğiz. O zaman en çok üç çıktı. Devamında iki geldi. Sonuç olarak bir yani üç iki bir Denizli çıktı. Sıcaklığın viskozite etkisini örneklendirmek isteyen bir öğrenci aşağıdaki örnekleri veriyor. Verilen örneklerden hangileri sıcaklığın viskozite etkisiyle ilgili değildir? Viskozite sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirençti. Dolayısıyla sıcaklığı arttırırsak bir sıvının akıcılığı artacaktır. Dolayısıyla viskozite ile ters orantılı olarak viskoz değeri düşmeye başlayacaktır. İfadeye bakacak olursak yazın yere atılan sakızın ayakkabıya yapıştığında uzaması. Eyleme bakacak olursak sakız katı bir formdadır. Isıtıldığı zaman sakız gevşeyecektir. Yani viskozite değeri azalacaktır. Akıcılık kazanacaktır sakız. Dolayısıyla bu ifadeyle açıklayabiliriz. Devam edecek olursak tosta kullanılan kaşarın ısıtıldığında sünmesi demiş. Kaşarın uzamasından bahsediyor. Yani bu ifademizde de normalde kaşar katı formda bulunurken ısındıkça akıcılık kazanacaktır. Akıcılıkla viskozite ters orantılı olduğu için evet bu maddede onunla ilgili olabilir. Devam edecek olursak yemeğin düdüklü tencerede pişirilmesi. Düdüklü tencerenin mantığı şudur. Hemen yapısını çizelim.
İçerisine konulan sıvısının kaynatmak istediğiniz zaman örneğin suyun kaynama noktası yüz derecedir. Kapağı kapattıktan sonra içeride sıvı kaynamaya başlayacak ama kapaktan dışarı gaz gitmediği için içeride sıkışacaktır. Dışarıdaki basınç içerideki basınca eşitlendiği noktada kaynama olacağı için üstünde çok fazla baskı olursa kaynama gecikecektir. Dolayısıyla basınçla alakalı bir eylem olduğu için burada sıcaklıkla alakalı bir ifade yoktur. Sıcaklığın yükselmesi vardır ancak bu ifade basınçla sağlanmıştır. Dolayısıyla ifadelerimizde üç olmayacaktır. bir iki gelecek değildir dediği için yalnız üç Ceyhan çıkacak. Yukarıda viskozitenin bazı niceliklere göre değişim grafikleri verilmiştir. Bu grafiklerden hangileri doğrudur? Birinci ifademize bakacak olursak viskozitenin sıcaklıkla azaldığını gösteriyor. Viskozite sıvının akmaya karşı gösterdiği dirençti. Sıcaklığı arttırırsak peki ne olacaktır? Madde gevşemeye başlayacağı için rahat bir şekilde akıcılık kazanacaktır. Akıcılıkla viskozite ters orantılı olduğu için evet akıcılık artarsa viskozite azalacaktır. Bu sorularda aklımıza hep balla su örneğini getirebiliriz. Bal çok fazla viskozdur yani akıcı değildir. Devam edelim. Tanecikler arası çekim kuvveti gittikçe artmış. Viskoziteye bakacak olursak viskozite de bu durumda gittikçe arttığını gösteriyor. Evet, tanecikler birbirlerini sıkı sıkı tutarsa gitmelerine izin vermeyecektir. Yani akıcılığı azalacaktır. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru gelecektir. Devam edecek olursak viskozitenin madde miktarına etkisine baktığımızda bir bardak balı incelediğimiz ile bir kavanoz balı incelediğimizde ikisi de aynı akıcılığı gösterecektir. Yani aynı akmayışı ikisi de gösterecektir. Dolayısıyla bu ifademizde herhangi bir değişiklik olmayacaktır. İncelediğimizde bir iki üç Edirne gelecektir. Aşağıdaki tabloda farklı sıcaklıklarda ve bağıl nem oranlarında hissedilen sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Tabloya bakacak olursak gerçek sıcaklıklarımız verilmiş ve bağıl nem arttıkça şurada gözüküyor yüzde ondan yüzde elliye doğru bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık değerlerinin değiştiğinden bahsediyor. Yapıyı inceleyecek olursak bağıl nem oranı arttığında hissedilen sıcaklık artar demiş. Bağıl neme bakacak olursak yüzde ondan elliye çekildiğinde yirmi beşten yirmi yediye, otuz ikiden kırk bire, kırk üçten yetmiş altıya doğru geçmiş. Bu tarz sorularda şuna çok dikkat etmemiz lazım. Bağıl nem oranı arttığında her zaman hissedilen sıcaklık artar deseydi dikkat edin yirmi beşten yirmi beşe geçtiği için her zaman artmayış olabilirdi. Yalnız burada öyle bir şey demediği için genelleme yapıyor. Genelleme olarak doğrudur. Sıcaklığa bağlı olarak düşük bağıl nem oranlarında, yani düşük bağıl nem şuraya alabiliriz. Hissedilen sıcaklık gerçek sıcaklıktan daha düşük olabilir. Hemen inceliyorum. yirmi beşe yirmi beş eşit çıktı. otuz beşe otuz iki olabilir dediği için olur. Kesinlikle deseydi eşit olduğu için olmaz diyecektim.
Devam edelim. Hava sıcaklığı otuz beş derece ve bağıl nem yüzde kırk olduğunda hemen onları da işaretlemeye şöyle geçelim. Ekranımız temizlensin. Kalemin rengini de değiştirdik. Şöyle otuz beş derecemizi alalım. Şurası otuz beşe aitti. Devamında yüzde kırk bağıl nemden bahsediyor. Yani şöyle aşağı indirmemiz gerekiyor. Bunun sıcaklığı otuz yedi olarak çıkacak karşımıza. Bakalım ne demiş? Hissedilen sıcaklık değeri otuz beş derecedir. Bu ifademiz yanlış oldu. bir iki doğru geldiği için cevabımız Bursa çıktı. Yukarıdaki tabloda bazı bileşiklerin moleküller arası etkileşim ve buhar basıncı değerleri verilmiştir. Bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tabloya baktığımızda saf su, etandiol, benzen verilmiş, kaynama noktası, buhar basıncı ve moleküller arası etkileşim türlerinden bahsedilmiş. Moleküller arası etkileşim türlerini kendi içerisinde ikiye ayırıyorduk. Yapıyı incelediğimizde Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağları diyorduk. Baktığımız zaman Van der Waals da kendi içerisinde dipol dipol, iyon dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol gibi yani London seçenekleri arasında yer alıyordu. Bu arada arkadaşlar şunu bilmemiz gerekecek. Zayıfların en kuvvetlisi hidrojen bağıdır. Güçsüzlerin, zayıfların en zayıfı da London etkileşimi diyeceğiz. Yani şöyle zayıfların zayıfı diyelim. Devamında ise zayıfların, zayıf etkileşimlerin en güçlüsü olarak belirtelim. İşlemlerimize başlayalım. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça, yani baktığımızda zayıf ve kuvvetli olarak değerlendirdiğimizde buhar basıncı azalır demiş. Yapıyı incelediğimizde çekim kuvveti şu an arttı. Buhar basınçlarına bakıyorum. Buhar basınçları da azalmış durumda. Bu ifademiz doğru gelecektir. Ekranı temizleyelim. Buhar basıncı arttıkça kaynama noktası azalır demiş. Yapıyı inceleyecek olursak buhar basıncı burada artmış. Kaynama noktası seksene düşmüş. Bu ifademiz de doğru olacaktır. Devam edelim. Hidrojen bağları sıvıların kaynama noktasını yükseltir demiş. Bakacak olursak London kuvvetinden hidrojen bağına geçtiğinde seksenden yüz doksan yediye ve yüze çıkılmış. Bu ifademiz de tabloya göre doğru olacaktır. İşleme devam edecek olursak benzenin tanecikler arasındaki etkileşimleri en fazladır demiş. Benzene gelecek olursak tanecikler arası etkileşim türü London kuvvetleri olacak. Yani zayıfların zayıfı olacak. Başka nereden anlayabiliriz? Tanecikler kaynama noktası olarak seksen dereceye bulmuş. Yani tanecikler çok çabuk kopabilmiş birbirinden. Tanecikler arasındaki etkileşim en fazla değil, en düşük olan olacak. Peki en yüksek kim? yüz doksan yedi dereceyle kaynama noktası çok yüksek olduğu için etandiol tanecikleri birbirlerini sıkı sıkıya tutacaktır. Zaten etandiolde iki tane hidrojen bağı bulunacaktır da diyebiliriz. Bu ifademiz yanlış geldi. Kaynama noktası en büyük olan bileşiğin buhar basıncı en azdır demiş. Kaynama noktası en yükseğine bakıyorum yüz doksan yedi. Buhar basıncı bir milimetre civa. Evet, bu ifade de doğru oldu. Hangisi yanlıştır dediği için Denizli seçeneği geldi.